İyi günler. Bugün size Akkarınca Yazılım Evi'nin geliştirmiş olduğu Excel toplu SMS ve mail gönderme programı hakkında bilgi vereceğim. Programın öncelikle Microsoft Excel 2010 ve 2013 versiyonlarında çalışmakta ve binlerce müşterinize bir Excel sayfası üzerinden toplu SMS ve mail gönderimi gerçekleştirebilirsiniz. Öncelikle Excel programımızı bilgisayarımıza indirip kuruluşunu yapalım. Akkarınca Yazılım Evi'nin akkarınca.com sitesine giriş yaptıktan sonra orta kısımda bulunan Toplu SMS mesaj programı tabi altındaki Excel 2010-2013 mesaj sistemi indir butonuna tıklayalım. Excel 2010 Excel dosyamız bilgisayarımıza inecektir. Programın büyüklüğü 1.7 MB küçük bir dosyadır. Kurmak için tıkladığımızda Windows 7 ve Windows 8 gibi işletim sistemleri uyarı verir. Burada ek bilgi butonuna tıklayarak yine çalıştır sekmesini seçiyoruz. Karşımıza kurulum ekranı geliyor. Install butonuna tıkladığımız zaman kurulum birkaç saniye içinde gerçekleşecektir. Kapat butonuna tıklayalım. Bundan sonra yapmamız gereken artık elimizdeki listelere toplu mesaj göndermek. Bizim elimizde örneğin site diye bir Excel'imiz bulunmakta ve içerisinde 4 kişi yer almakta. Siz mikro, ete, logo veya özel programınızda bulunan müşteri ve üye listelerini Excel çıkışını yaparak mesaj gönderim işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Excel dosyamızı açtığımızda sağ üst tarafta yeni bir tab eklendiğini göreceksiniz. Toplu mesaj sistemi tabı. Bunun içerisinde toplu SMS gönder butonu ve toplu mail gönder butonuyla işlemlerimizi tanımlayacağız. Öncelikle SMS ve mail sistemimizin tanımını yapmamız gerekiyor. Elimizde bir liste var. Bunlara mesaj, toplu SMS göndermek için sol tarafta bulunan toplu SMS gönder butonuna tıklıyoruz. Sistemimiz bize SMS kullanıcı bilgilerini tanımlamadığımızı, bunu tanımlamamız gerektiğini söylüyor. Tamam butonuna tıklayalım. SMS ile ilgili Akkarınca Yazılım Evi'ni arayarak SMS bilgilerinizi aktif ettirebilirsiniz. Örneğin ben firmamıza ait kullanıcı bilgilerinin girişini yapıyorum. Kullanıcı adı ve şifresine girdikten sonra kullanıcı kontrol butonuna tıkladığımızda karşımıza kaç kontürümüz olduğu ve hangi başlıktan SMS göndereceğimizi seçeceğimiz açma kutusu yer almakta. Örneğin ben akkarınca mesajı başlığıyla SMS göndermek istiyorum. Yani mesaj gittiği zaman kaç müşterimizde akkarınca başlığıyla SMS gelecek. Sağ tarafta program otomatik olarak Excel'i taramasını yaptı. Kaç kişi ve cep telefonu varsa ekranımıza getirdi. Eğer yeni bir kişi eklemek istiyorsak örneğin Bir cep telefonu ekledik. Ömer Sağlam diye bir müşterimizi ekledik. Tekrar SMS ekranına geldiğimiz zaman veri analizi eşleştir, gerçekleştir butonuna tıkladığımız zaman Ömer Sağlam müşterimiz karşımıza geldi. Burada yapmamız gereken artık mesajımızı yazmamız ve SMS gönder butonuna tıklamamız. Hazır mesaj listemizden, sağ üst tarafta bulunan hazır mesaj listemizden 30 Ağustos Zafer Bayramı mesajını seçelim. Mesajın alt boşluğuna firmamızın tanımını ekleyelim. Burada mesajımızı yazarken 142 karakter olarak saydım ve bir adet SMS olarak ücretlendirileceğini söyledi. Her bir mesaj 160 karakter uzunluğundadır. Eğer 160 karakteri geçerseniz otomatik olarak bir kişiye giden mesaj iki kontür olarak ücretlendirilecektir. Bizim mesajımız 160 karakteri geçmediği için her bir kişi bir mesaj olarak ücretlendirilecek. Örneğin 5 adet kaydımız var. SMS gönder butonuna tıklayıp gönderdiğimiz zaman 5 kontür düşmesi gerekmekte. Ama bu listemizde aynı cep telefonu, Aytun Yanık'la Mustafa Mutlu'nun cep telefonları aynı bulunmakta. Biz mesajımızı gönderdiğimiz zaman sistemimiz otomatik olarak aynı cep telefonuna bir mesaj gönderecek. Yani 4 kontür düşecek. Yani aynı cep telefonuna bir mesaj bir kere gitmekte. Burada yapmamız gereken artık kullanıcı SMS gönder butonuna tıklayıp evet demesine kaldı. Mesajımızı gönderdik. Artık mesajımız gitti. Bu liste isterseniz 10.000 kişi olsun, isterseniz 1 milyon kişi olsun. Yapmanız gereken SMS gönder butonuna tıklayıp mesajınızı göndermeniz. Başka bir şey yapmanıza gerek kalmamakta. İsterseniz ileri tarihli bir mesaj da gönderebilirsiniz. Mesajınızı yazdıktan sonra isterseniz ayın 31'inde gitmesini, Mayıs'ın 31'inde gitmesini istediğiniz bir mesaj varsa 7 gün sonra program otomatik olarak mesajınızı gönderecektir. Yani mesajınızın takibini yapmanıza gerek yok. Toplu SMS gönderim ekranı bu kadar. Gönderdiğimiz SMS'lerin raporlarını anında alabiliriz. Örneğin SMS durum raporuna tıklayalım. Gün aralığı verebiliriz. Örneğin bugün SMS durum raporunu al diyelim. En son gönderdiğimiz mesajla ilgili şu ana kadar bir adet teslim edilmiş mesaj var. 3 adet bekleyen mesaj var. Bu raporlar 5 dakika içerisinde oluşturulmaktadır. Gönderilen SMS'ler anında kullanıcıya düşer. Bir 10 dakika 15 dakika bekleme olmaz. Mesaj gönderildiği an birkaç dakika içinde bütün kullanıcılara düşer. Raporlamada 10-15 dakika içinde gerçekleşmekte. Yapmamız gereken ikinci adım ise toplu mail gönderimi. Elinizde büyük bir liste olsun veya örneğin bizde 4 tane mail adresi var. Toplu mail gönder butonuna tıklayarak Sistemimiz yine otomatik olarak mail adreslerini tanıyacaktır. Bakın 500'lük büyük paketler halinde mail göndereceğimizi belirttik. Bir paketin içerisinde 4 maili aldı. Biz başka bir Excel listesi açalım. Örneğin masa üstünden toplu mail gönderimi için mail liste sayfamızı açalım. Excel'imizde birden fazla mail adresi bulunmakta. Örneğin bu Excel sayfamızda 225 adet mail bulunmakta. Mail gönderimi için gene tek yapmamız gereken toplu mesaj sistemine tıklamak, toplu mail gönder butonunu seçmek. Seçtiğimiz zaman sistem otomatik olarak bütün mailleri tarayacaktır. Biz paketlerimizi 500 adet mailden oluşmasını istedik. Her bir paket 500 adet mailden çıkacak fakat kimse kimsenin mailini görmeyecektir. Çünkü BCC kısmına koymakta mailleri. Herkes kendine otomatik olarak mail geldiğini görmektedir. Örneğin biz paketlerimizin beşerlik maillerden oluşmasını istiyoruz. Örneğin 240 adet maili beşerlik maillerle 45 pakete böldü sistem otomatik olarak. Bundan sonraki adımımız ileri sekmesine tıklayıp mailimizin konu başlığını yazmak. Örneğin Zafer Bayramımız kutlu olsun mesajı göndereceğiz. Burada yapmamız gereken artık mailimizin içeriğini oluşturmak. Örnek olarak bir resim ekleyelim bilgisayarımızdan. Akkarınca Yazılım Evi'nin logosunu ekledim. Biraz küçültelim. İstersek yazılarımızda seçim yaparak boyutlarını büyütebilir. Renklerini değiştirebilir. İstersek link ekleyebilir. Mailimizin diğer içeriklerini de oluşturabilirsiniz. Örneğin bir Word dosyamızı açalım. Word dosyamızda kart vizitlerimiz var. Word dosyasından kopyalama yapmak istiyorum. Word dosyasında kopyalama işlemini yaptıktan sonra direkt mail tasarım ekranına yapıştırma işlemini yapabilirsiniz. Word'den aldığınız verileriniz ve design, tasarım hiç bozulmadan tasarım ekranına gelecektir. İstediğiniz gibi içeriğin ortalanmasını sağlayabilirsiniz. Zafer Bayramımız kutlu olsun mesajının altına Word'den aldığımız bilgileri kopyaladık. Bundan sonraki adımımız ileri sekmesini seçip eğer mail ile beraber gitmesini istediğiniz ek bir dosya varsa bilgisayarınızdan seçmeniz. Örneğin Hobi kur ve Akkarınca SMS ile ilgili iki tane tanıtım dosyasını ekledim. Eğer kaldırmak isterseniz sağ üst tarafta seçili dosyayı kaldır butonuna tıklayabilirsiniz. İleri sekmesine tıklayıp seçili mailleri göndermeye başla butonuna tıkladığınız zaman otomatik olarak mailler gönderilmeye başlanacaktır. Akkarınca Yazılım Evi yüksek hacimli mail sunucularını kullanırsanız gün içerisinde isterseniz yüz binlerce maili gönderebilirsiniz. Piyasada özellikle satılmakta olan toplama CD'ler yer almakta. Bazı CD'lerde 2-3 milyon mail yer almakta. Bunlar çoğunlukla türetme maillerdir. Bu tür maillerin gönderimine firma olarak izin vermiyoruz kendi sunucularımızda. Eğer kendi müşteri portföyünüz veya topladığınız özel mail listeleriniz varsa bizim sunucularımızdan, Akkarınca Yazılım Evi sunucularından toplu mail gönderimini gerçekleştirebilirsiniz. Kullanımı çok pratik, çok kolay. Tek yapmanız gereken hızlı biçimde kurmak ve kullanmak. İstediğiniz bilgisayara kuruluşunu yapabilirsiniz. Ürün tamamen hediye bir üründür, ücretsiz bir üründür. Tek yapmanız gereken SMS sistemini akkarınca.com üzerinden açtırmak, anında SMS'inizi göndermeye başlayabilirsiniz. Eğer kendi mail sunucularınız varsa mail sunucu ayarlarınızı yapabilir, mail göndermeye anında başlayabilirsiniz. Çok yüksek hacimli mailleri mail sunucularınız atmaz ise firmamızdan mail sunucu talebinde bulunursanız yüksek hacimli maillerde spam sorunu yaşamadan mail gönderimi gerçekleştirebilirsiniz. Teşekkürler.